Cahide Keskiner'den tezhip ve minyatür, Hüseyin Kutlu'dan ise hat öğrenen minyatür sanatçısı Zehra Çekin, Yerler ve Gökler isimli minyatür sergisini sanatseverlerin ziyaretine açtı. Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirilen açılışa Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, Zeytinburnu Belediye Başkan Yardımcısı Erdem Zekeriya İskenderoğlu, sanatçı Zehra Çekin ve çok sayıda vatandaş katıldı.
Zeytinburnu Belediyesi olarak ev sahipliği yapıyor olmak benim için gerçekten son derece anlamlı. Zehra kardeşimiz, elinize sağlık, yüreğinize sağlık, zihninize sağlık. İyi ki varsınız diyorum. Murat Hocam, iyi ki sizleri tanıdık. Ben çok şey öğrendim Çekin ailesinden. Gerçekten çok şey öğrendim. Ve Zeytinburnu halkına da huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Böylesine bir mekanı bize yapma yetkisini artı işletme yetkisini verdiler. Onlar iyi ki varlar.
Sergimize sahip çıkan, ev sahipliği yapan Zeytinburnu Belediye Başkanı'na, Murat Aydın'a, emeği geçen herkese, kuratörümüz Lütfü Şenbey'e çok teşekkür ediyorum. Benim için bu serginin kataloğu çok önemliydi. Bana bir hediyedir. Buna imkan sağladığı için Zeytinburnu Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Burada biraz makrokozmozu anlatmaya çalıştım.
Açılış sonrası Zeytinburnu Belediye Başkanı Murat Aydın, sanatçı Zehra Çekin ve diğer davetlilerle birlikte sergiyi gezerek Çekin'den sergideki eserler hakkında bilgi aldı.
Bunlar benim kızlar serim. Bir dönem böyle çalışmalar yapmıştım. Hepsine birer geleneksel motif kullandım.
Sergi sonrasında ise Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi salonuna geçen vatandaşlar, piyanist Tuluyhan Uğurlu'nun verdiği konserle hoş vakit geçirdi. Geceye özel sahne alan piyano virtüözü Tuluyhan Uğurlu, Zeytinburnu Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleştirdiği konserde Hoca Ahmet Yesevi'nin sekiz yüz ellinci ölüm yıl dönümü anısına bestelediği yedi bölümlük Bozkır'dan Anadolu'ya Sevgi Yansımaları adlı eserini seslendirdi.
Gene fantastik bir çalışma.
Sanatçı Zehra Çekin'in yirmi üç eserinin yer aldığı sergi on iki Şubat'a kadar ziyaret edilebilecek.
Mevsimleri ve gece gündüzü.